Halı yıkıyorum bacıcanlar.
Ali ne?
Yıkadım ama size çekemedim tabii ki. Bitti. Suyunu attırıyorum artık. Çok öksürüyor kızanlarım, çok. Bu Alaz Bey, Filiz'in oğlu. Bunlar da benim.
Gel ne?
Minik Alaz. <laughs>
Ne yapıyor?
Şeyi kesiyor. Ağaç yapraklarını.
Ağaçları mı kesiyor dışarıdaki ağaçları?
Ee,
Kaan?
Ben anca ağaç kesiyor. O ağaç kesmiyor.
Yusuf abinin bahçeye benziyor.
Ya ya duyuyor mu babanı?
Ee.
Babam, babam. Babam, babam, lan babam.
Kış kıyamet gelmeden halımı yıkayayım dedim. Bu mutfak halım.
Be ya.
Annemin oraya getirdim. Dayımın bahçesinde yıkıyorum.
Babam, baba, baba.
Ötekinleri verdim. Bacılar çok pahalı.
Gel lan kardeşine ver bir tane ağaç.
yetmiş milyon metresi.
Kalk.
Bunu inceledim.
Al al. Getir getir.
Değmez, elimde yıkadım.
Tam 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 tam.
Lan.
Gel bakayım.
Getir. Ver kardeşine bir tane. Ver.
Gel diğer adam.
Ver ham yapalım.
Um.
Alkış yapacağız hadi. Ver kardeşim.
Abi çok
Kaan, onları yaracağız mı ortadan? Hadi ben geleyim de yaralım. Kaan azıcık daha çıkar.
Ya hadi hadi.
Ne hadi? Ha? Vallahi azıcık daha çıkar kralım.
Hadi.
Çıkarlar ne olur onlar.
Aa.
Hani sen çay içmiyor musun? Ne oldu sana be ya?
Bravo.
Ma içtin.
Bir bardak içtim ben.
Yoruldu. Bir dünya odun kırdık be.
Ne yaptı be?
Daha ne yapacak?
Çıktı mı altı çuval?
Dokuz mu on mu ne?
Fazla ya.
Ay. Haftaya gel gene kırın. Ya da kalın gel kırın.
Yok ben uğraşamam artık.
Uğraşama. Kışın ne yapacak?
Alır, para var.
Kredi kartları da yok artık.
Arkamda da.
Duydum ki.
Ali Yağız durmuyor.
Ali.
Dur.
Açtı her yerini.
Görüyorsunuz.
Gel.
Dur anacın canlı yayın yapıyor çocuk.
Canlı yayın.
Kaç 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 kaç. Allah. Kaç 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 Allah. Kaç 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 Allah. Kaç dedi. Kaç kaç Allah yakalayamadım.
Çocuğu senin gene bakışından korkar çocuk.
Kaç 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 kaç. Aa, Allah yakalayamadım ya. Allah kaç.
Evet.
Yemeğimizi yedik. Gelinimiz yemeğe çağırdı bizi. Çok yorulduk diye.
Oh.
Ondan sonra çay içiyoruz böyle.
Bana ne oldu? Benim iştahım yok.
Ne bileyim oğlumu? Ne yiyeceksin? Ha.
Ne oldu anne?
Hı?
Ay. <laughs> Hadi
<laughs>
Mehmet nerede o?
oğlum.
Hı? Güleyim ağlayayım.
Ha. Ne oldu annesi?
Hı?
Ha, al Mehmet'ine bak.
Ben demek vitamin içmesem hiç de yemek yiyemeyeceğim.
Allah. Tut. Allah. Ne yap? Tut. Allah. Allah. Geriye geriye geriye. Allah yakalayamadı. Geriye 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 geriye. Al al. Allah yakaladı.
Derifik.
Ellerim ağrıyor.
Bacıcanlar, temizliğimi bitirdim. Şükür elhamdülillah. Şöyle sobamızı kurduk. Aziz Allah kurduk ama elektrikli de e, çalıştırıyoruz. Sobayı daha yakmıyoruz çünkü. Sobayı niye kuruyorum klima varken? E, klimala gerçekten ben e, ısınamıyorum, üşüyorum yani. Çok üşüyorum kışın. Burayı da böyle yaptım, misafir odası. Şu tekli koltukların birini buraya koydum, birini de yatak odasına koydum. Ama bunlar anneme gidecek. E, holde burada duruyordu. Buraya da halılarını serdim. O yüzden çocuklarımın da odası böyle. Çamaşırlarım vardı. Tele onları astım. Şuraya da Kaan banyo oldu. Havlusunu koymuş. Halım yıkadım, kurudu. Şu boşluk yere bir halı atacağım. Yıkandı onlar da. Dolaplarımı güzelce her yerimi sildim. Böyle bacıcanlar. Burada meyveler var. Süt, cici bebe, tost makinesi, tepsilerim. Sular her gün kesildiği için gün aşırı kesiliyor. Bir gün kesiliyor, bir gün kesilmiyor. Bugün kesilecek. Ee, doldurdum, oraya koydum. Burada da anlattığım gibi. Ondan sonra burayı böyle yaptım. Bunu annemden aldım. Burada da poşetlerim var. O poşetlere bir çöp şeyi alacağım. Ama torba poşeti alacağım. Benim vardı, çok şey olmuştu. Artık attım artık. Annem de şunu buldum, onu aldım. En azından dedim ki şurası şöyle şey olsun. Açılsın. Camlarımı, kapılarımı, her yerimi güzelce sildim, süpürdüm. Ama çok yoruldum. Bakın Ali Yaz'ın <laughs> yaptığına bakın. La ilahe illallah Muhammed Resulullah. Burayı da böyle sildim, süpürdüm. Bacıcanlar. Şöyle her yerim tertemiz oldu.
Eşyalarım size belki e, eski gelebilir. Çünkü on sene olacak evlendiğimiz, o zamanlar pembe koltuklar, yani bunlar modaydı. Bunları aldım. İnşallah Rabbim eski yani demode gelebilir ama inşallah Rabbim evimizi alınca daha güzellerini nasip etsin. Şunu da söyleyeyim. Ben gayet memnunum eşyalarımdan. Böyle temizliğimi yaptıktan sonra çok güzel oluyor. Ben kışı daha çok seviyorum bacıcanlar. Vallahi yaz bir şey oluyor çünkü burası, bu odayı kullanıyoruz. Klima burada olduğu için. Klima orada olduğu için dediğim gibi o odayı kullanıyoruz. Ee, benim halim böyle artık bir kendimle uğraşacağım bacıcanlar. Yarın da anacığımın yaş günü, Rabbim başımızdan eksik etmesin inşallah. Yapabilirsem anacığıma bir pasta yapacağım. Yapamazsam alacağız. Bakalım. Heh, onu anlatıyordum. Klima olduğu için yazın oradayız. Çünkü yazın aşırı sıcak oluyor burası. Bütün güneş evin içinde olduğu için çok sıcak oluyor. Sadece bizim yatak odası fazla güneş görmüyor ama e, yani çok sıcak oluyor. Aşırı sıcak oluyor. O yüzden klimalı yere geçiyoruz mecburen. E, balkonu da açsam, camları da açsam e, ceylan yapıyor tamam ama yine de çok aşırı sıcak oluyor. Bir de üzüm olduğundan, bizim asmalar olduğundan balkonda çok yakarca sivrisinek oluyor. Hamam böceği giriyor. O yüzden balkonu kapatıyor. Böyle yaptım burayı da. Sobamı kurdum. Televizyonu böyle koyduk. Ne kadar yapsam da illa oyuncak dağınıklığı. Şöyle sobamızı kurduk. Yani soba olmadan ben ısındığımı anlamıyorum. Gerçekten klimala ısınamıyorum. Bilmiyorum niye. Biraz gripim. Üşüdüm halı yıkarken. Zaten yıkarken de böyle griptim. Burası yatak odam bacıcanlar ama göstermiyor. Tuvaletimi, banyomu güzelce şu an. En son orayı bıraktım. Orası kaldı. Orayı da hallettim mi bitiyor.
Aa. <laughs> Gel hadi. Çıkamadın mı oradan? Uy, kaç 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 kaç. Böyle bacıcanlar. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Avizelerimi, her şeyimi sildim. Çok güzel bir şekilde kapılarımı. İnşallah rahat, huzurlu bir şekilde, sorunsuz bir şekilde e, otururuz. Zaten Allah izin verirse dediğim gibi e, yaza doğru, yani yazın, çocuklarla kışın olmaz. Yazın güzel bir ev bulursak çıkmayı düşünüyoruz. İnşallah dua edin. Rabbim kendimize versin. Rabbim olmayan, evi olmayan herkese ev nasip etsin. İnşallah. Hadi gel. Refik'le babası bakkala gittiler. Yani fırına gittiler ekmek almaya. Hadi gel hadi gel. Yemeğimizde yeşil mercimek var. Bir de makarna yapacağım şimdi. Yoğurtlu. Refik onu istedi. Odunlarımızı da getirdik. Kırdık, getirdik, yerleştirdik yerine. Ee, bir kömürlerimiz kaldı. Onları da getirdik mi? Başka bir şeyimiz kalmaz. Merdivenleri de yıkadım mı buradan, e, benim kapıdan aşağıya kadar yıkadım mı? O kadar bacıcanlar. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın. Beğeni yapmayı, abone olmayı, yorum yapmayı, H P puanlarınızı unutmayın. Hoşça kalın. Hadi gel, hadi gel. Anneme yaptım bunu bacıcanlar. Doğum günü diye. Sessiz konuşayım, duyulmasın. Şöyle.
Şimdi dedesine.
İyi ki doğdun anne.
Aa!
İyi ki doğdun Filiz.
İyi ki doğdun.
Teşekkür ederim.
İyi ki doğdun, iyi ki doğdun, iyi ki doğdun
Aa!
Aç lan.
Filiz.
<laughs> Ali Yazık. Işığı aç.
Orada orada gülüyor.
Allah çok ağır.
Alkış.
Ya alkışlar oğlum.
Alkışla bana ya.